Merhum Hüsnü Bey, Anadolu'da gazetecilik anlamında Açık Söz Gazetesi'ni yayınlayarak 1919 yılında o dönemin zor şartları altında daha genç, henüz 23-22 yaşında bir genç iken 1919'da bitirmiş Kastamonu Sultanisi'ni, yani bugünkü Abdurrahman Paşa Lisesi'ni, hemen gazeteciliğe başlıyor. O dönem tabii mütareke dönemi bir kesinti olarak görmemiz lazım. Mütareke döneminde 1918'de neşriyat, bazı gazetelerin neşriyatına son veriliyor ya da son buluyor. Bir dönem kapanıyor. Yeni bir dönem başlıyor. Efendim, Hüsnü Açıksöz'le beraber o dönem burada edebiyat öğretmeni de olan İsmail Habib Sevük'ün "Yeni devirler, yeni fikirler ister" dediği gibi Hüsnü Bey de dönemin zor şartları altında gazeteciliğe başlıyor ve 15 Haziran 1919 tarihinde Açık Söz Gazetesi Kuvayi Milliye'nin, Milli Mücadele'nin yanında başlıyor. 15 Haziran önemli. Niçin önemli? Henüz daha Sivas Kongresi toplanmamış. Zor bir dönem. Henüz Hakimiyet-i Milliye Gazetesi ortada yok. Efendim, İzmir işgalinden hemen bir ay sonra olmuş oluyor. Şunu ifade etmek lazım. Pek çok işgal gördü Anadolu toprakları bu dönemde, güneyde, efendim, doğuda. Ama İzmir'in işgali toplumda, halkta bir infial yaratıyor. 15 Mayıs 1919'daki işgalden sonra 16 Mayıs'ta burada Nasrullah Mitingi dediğimiz büyük bir miting yapılıyor. Bu miting aslında Kastamonu'da milli hareketin, efendim, tabana yayılması açısından da bir ivme kazandırmış oluyor. Hüsnü Bey gazetecilik anlamında, gazetecilik kültürünü de Kastamonu'da, efendim, oturtan şahsiyetlerden birisi. Kastamonu vilayeti Hüsnü Bey ve arkadaşlarının gazetecilik anlayışıyla, efendim, daha sonra da 1931 yılında Açık Söz'ün kapanması, 37 yılında Doğru Söz Gazetesi'nin kurulması, efendim, Doğru Söz'ün daha sonra işte Aziz Demircioğlu'na devredilmesi gibi basın hayatımızda bizlere model olan örnek şahsiyetlerden birisi. Neyi yazacağını, ne kadar yazacağını, efendim, ne şekilde ifade edeceğini, bir basın geleneğinin oluşmasında da burada katkısı olan birisi. Eserler vermiş.
İki eseri var. Birisi Açık Söz Gazetesi'ndeki yazıları, bir diğeri milli mücadeleyi anlatan İstiklal Harbi'nde Kastamonu adlı 1933 yılında yayınlamış olduğu eseri. Efendim Erkan Bey burada. Biz Milli Mücadele'nin 100. Yılında müşterek olarak Açık Söz Gazetesi'nin tıpkı basımını yapıp gazetelerde dağıtılmıştık o zaman. Artı kitabın da tıpkı basımını yapmıştık. Bu vesileyle Hüsnü Bey'in iki torunu hayatta ve onların çocukları İstanbul'da, onlara da telif için bir görüşme imkanı olmuştuk. Siyasi hayatı da var tabii Hüsnü Bey'in. Yani Hüsnü Bey'in çizgisi, siyasi çizgisi Gençler Kulübü ile başlıyor. Efendim, Gençler Kulübü, Türk Ocağı, efendim ve Cumhuriyet Halk Fırkası'yla devam ediyor. 1939'da aşağı yukarı bir 7 aylık, 6-7 aylık bir milletvekili de olmuş oluyor. 4. dönem milletvekili olarak. Fakat bir sağlık probleminden dolayı İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede rahmetli olmuş oluyor. Bir gazeteciliğin dışında da Hüsnü Bey'i tanımak lazım. Hüsnü Bey 1920'lerde Himaye Etfal Cemiyeti'nin tekrar kurulmasında yönetimde bulunuyor. Kurucular arasında. Hilal-i Ahmer'in tekrar kurulmasıyla 1921'de Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin yönetim kurulu üyeliğini yapıyor. Böyle de bir cemiyet adamı tarafı var. Dolayısıyla onun hayatını işte şimdi sergide herhalde göreceğiz. Ben birkaç tanesine baktım. Öğrencilik yıllarından itibaren onu tanımış olacağız, tanıtmış olacağız. Bu vesileyle uzun tutmuyorum. Efendim, Sayın Valim, 86. Yıl dönümü, vefat yıl dönümünde Hüsnü Bey'i rahmetle anıyorum. Bazen vefat edenler de bizleri etrafında toplamış oluyor. 86 yıl sonra bu etkinlikte Hüsnü Bey bizleri de bir arada toplamış oluyor. Rahmetler diliyorum.
Kastamonu ve bu bölge biliyorsunuz İstiklal Savaşı öncesinde işgal görmeyen bir yer olduğu halde Türkiye'nin işgal edilmiş az sayıdaki yerlerinden biri olmasına rağmen İstiklal Savaşı'mıza en çok katkıyı veren yerlerden de birisi. Hem savaşa giden Kastamonlu büyüklerimiz o zamanki kimi şehit oldu, kimi gazi, hem de Karadeniz üzerinden gelen insan, mühimmat, cephane, her türlü kaynağın cepheye kadar ulaştırılmasındaki, İstiklal Yolu dediğimiz yol üzerinden ulaştırılmasındaki katkıları ve rolü itibariyle çok büyük rol oynamış bir yer.
Merhum Hüsnü Açıksöz de bu işin basın ayağını o günkü şartlar içerisinde en ileri düzeyde, en iyi şekilde yerine getirmeye çalışmış birisi. Biz de kendisini 86. ölüm yıl dönümünde rahmetle ve şükranla yad ediyoruz. Bu öncelikle size verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Ayrıca genel olarak Hüsnü Açıksöz'ün ve o dönem yaşamış diğer büyüklerimizin tanıtımında gösterdiğiniz her türlü çabadan, gayretten ötürü sizle ilgili diğer arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sergimizin de o insanların hayırla yad edilmesine vesile olması ve gençlerimize tanıtılması konusunda başarılı olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen, katkısı olan herkese de teşekkür ediyorum. Basın mensubu arkadaşlarımıza da takipleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Buyurun.
Kapının 3. sırada şurada 97 numaralı. Zaten la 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 diye yazmışlar. Yok. Anlamında. Evet. Doğru.
Sen gene iyisin Sultan sen.
Künye defteri.
Niye diyorsun?